Evet, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Kanalımızın ilk videosu bu şekilde olacak. Öncelikle herkesten şu anlık özür dilerim. Kendimi ve hayvanlarımı daha sonraki zamanlarda tam net bir şekilde açıklayacağım, göstereceğim zaten. Şu an ufak bir kesit olacak. Ee, kanalın içeriği olarak ne olacak derseniz, benim günlük yaşamımda beslemiş olduğum hayvanlarım, onların beslenmesi, hastalıkları, günlük rutinlerini sizlere aktaracağım. Umarım sizlere faydalı bir şekilde içerik üretebilirim. Ee, bu kanalı çok önceden düşünmüşüm. Farklı kanallar açmıştım lakin hepsini başaramadım açıkçası. Yani daha sonradan farklı bir sebepler oldu. Devamını getiremedim. Umarım bu kanalımda beni beğenir ve içeriklerimi seversiniz. Şu an videoma başlamak gerekirse burası benim aslında kuş evim. Tamamen hayvanlara adalı. Burası tamamen kuşlara ayrılmış bir oda. Şu anlık az ama öz kuşlarım var. Yani başlamak gerekirse bu şekilde muhabbet takımlarım var. Ee, muhabbetleri ben kırıyorum. Yani İngilizlerle yerleri kırıp iri yavrular alıyorum. Bunlar benim damızlık altı yavrularım. Burada da kendi damızlık kuşlarım var. Ee, bu şekilde katlı kafeslerde üretim yapıyorum. Normalde salma sistemi yapıyordum. Salma sistemi bu ev için uygun olmadı. O yüzden şöyle bu şekilde katlı kafeslere geçtim. Ee, yavrularım bu şekilde gördüğünüz gibi. Bunları daha sonraki videolarda zaten tek tek göstereceğim. Şu anlık sadece kısa olarak gösteriyorum. Burada evde mutasyon papağanlarım var. Hani opalinler var, lutinolar var. Burada Forbes yavrularım var. Forbes anaç takımlarım bu şekilde. Şöyle göstereyim hareketli. Ee, bu yuvalıkların içinde tamamen Forbes'lar var. Bunları ileriki zamanlarda günlük rutinlerde temizlik yaparken veya yuva kontrolü yaparken bunları tek tek sizlere göstereceğim. Ee, kısaca ben evimi tanıtmak istedim sizlere bu videomda. Ee, bakalım e, ilk videomu beğenecek misiniz? Onu da merak ediyorum açıkçası. Bu şekilde ben göstereyim. Dediğim gibi burası tamamen kuşlara ayrılmış bir oda. Burası Allah'ın izniyle ileriki zamanlarda zaten eskisi gibi dolacak. Bu iki oda da tamamen kuş doluydu. Şu an azaltmak zorunda kaldım. Burası da aynı şekilde böyle bir oda. Burada malzemelerimiz var. Biraz dağınık, kusura bakmayın. Şimdi diğer hayvanlarımı ben size göstereceğim. Burada bizim köpeğimiz Linda'mız var. Linda'mız Chihuahua Long Hair diye geçiyor. Orada kızımız Ela var. Onu da sokaktan sahiplenmiştik. Kedimiz. Burada Boldi'miz var. Bu bağlı değil. Sadece tasmasını kendisi çıkartmak istemiyor. Gördüğünüz gibi biraz ergen. O yüzden sinirli biraz. Evimizde bu iki köpeğimiz var bu şekilde. Boldi.
Boldi biraz bugünlerde ergen tavırlar yapıyor. Yani çiftleşmek istiyor, o yüzden çok sinirli. Kendisini sevemiyoruz açıkçası. Evimiz biraz dağınık, kusura bakmayın. Ee, burası Ela da bu. Burası köpeklerin odası. Bu şekilde göstereyim. Burası salma kafesimiz. Burada tavşanlarımız var. Tavşanlarımız bu şekilde. Bunların hepsi kendi yavrularım arkadaşlar. Anne babalar bu şekilde böyle. Bu ne oldu böyle? Ne yaptın oğlum? Çıkartayım mı? Tasmasını kendisi taktırıyor, sonra çıkartmama izin vermiyor. Bu şekilde de güvercinlerimiz var bunların içinde. Böyle gerdan kıranlarımız falan var arkadaşlar. Yani burada sepet kuyruk diyorlar, kırk kuyruk diyorlar. Yani gerdan kıran falan diyorlar. Durun bakayım, durun. Karşı iki tane tinde tavuğumuz var arkadaşlar. Bunlar bizden yavrudan beri bendeler. Yani şu an aşağı yukarı bir, bir buçuk yaşında olması gerekiyor. Bu ikisi de ekstradan tavuk alamıyorum maalesef. Bunlar da oyun arkadaşı Linda. Dediğim gibi buraya ekstra tavuk alamıyorum. Ee, yaşatmıyorlar açıkçası. Yani kavga ediyorlar sürekli tavuklarla. Şu karşısı onların kümesi. Dediğim gibi buraya kusura bakma biraz dağınık çünkü uzun zamandır ben yoktum burada. Ee, şurada karşıda e, tavşan yavrularım. Durun bakayım. Şşt. Burada tavşan yavrularımız var. Bunlar hep ada tavşanı veya yerli tavşan diyerekten geçiyor. Şurada Yeni Zelanda'mız var. Bunlar. Burada babamız var. Burada bizim evin maskotları var. Tasma niye öyle dersiniz arkadaşlar, çıkartmıyor kendisine, izin vermiyor bana çıkartmama. Az önce dışarıdan gezmeden geldik onlarla beraber de o yüzden. Bu da kedimiz Ela. Bu da maalesef karşıdaki komşumuzun kedisiyle çiftleşti. Bakalım bir ay içinde bunda yavruları olacak. Umarım iyi yuvalara sahiplendiririz. Burada Yeni Zelanda tavşanlarımız var. Şu marul yiyen anne tavşan. Diğer gördüğünüz bütün hepsinin annesi. Hepsi o. Yani şurada gördüğünüz, bakın burada normalde doğal ortam diye kendi yuvaları var. Şöyle yerin altını kazmışlar. Tam şu köşede. Ama ben bu şekilde kafes sistemi yapmak zorunda kaldım. Çünkü şu babamız artık huzur vermiyor onlara. Yani yavruları artık nedense öldürmeye başladı. Şu an şöyle göstereyim ben arkadaşlar. Şu toprağın altında da yeni doğum oldu. Şu an zaten onun üstünü örtmüş ama bugün üçüncü günleri. Aşağı yukarı bir, bir ay, yani bir ayda demeyeyim de bir yirmi gün sonra meydana çıkarlar zaten. Ama bir aydan sonra da artık anne reddediyor. Onları bu şekilde böyle küçük kafeslere koymak zorunda kalıyorum. Belli bir yani büyüklüğe gelene kadar. Yoksa kavga ediyorlar. Bunlar dediğim gibi hepsi şu küçükler benim kendi yavrularım. Şunlar. Şu anne sadece, diğerleri yavrular.
Burada güvercinlerimiz var. Şu an uyku modlarını, akşam üzeri ya, yemeklerini falan yediler. Orada bir tane kurka etmiş bir tane daha süs güvercin var. Şunun aynısı. Zaten ikisi eş. İkisi de çift olmuş. Kar Aslında bunlar kardeşti ama nedense çift olmuş kendi kendine. Orada şimdi yumurtalar var. Onların da on günü olması gerekiyor. Bu arada yine pinklerimiz vardı. Onları göstermeyi unuttum. Burası yine pinklerin alanı. Şöyle çitler. Bu da talaş. Burada da yine pinklerimiz var. Aslında yuvalar hepsi düzenli bir şekilde ama kendileri dağıtmayı çok seviyor şu şekilde. Burası tamamen onlara adalı. Ne yaptın kızım? Ne oldu? Bu da Ela'mız. Bu sanırım tam otuz yedi günlükken yolda gelirken bulduk. O günden beri bizde şu an bir yaşını yeni geçti. Ops. İşte bu şekilde evimizin içeriği bu şekilde arkadaşlar. İçerik derken evimizin alanı böyle, bu şekilde terasımız, alanımız var yani bahçemiz diyeyim. Etrafımız kapalı. İki katlı bir evden oluşuyor. Burayı tamamen hayvanlar adalı tuttuk. Bunlar mutlu olsunlar diyerekten. Bu şekilde. Umarım ilk videomda sizi mahcup bırakmam. Dediğim gibi bunların beslenmesi, hastalıkları, ne bileyim günlük rutinleri, doğal yaşamları, hani oyunları, hastalıkları gibi bilgileri aktaracağım sizlere. Mümkün olduğunca bildiğim kadarıyla yani. Umarım sizler de beğenirsiniz. Evi de son kez şu şekilde göstereyim bunların oyunlarını bölmeden. Evimizin de hali bu şekilde arkadaşlar. Eski bir yapı. Burayı restore etmişler zamanında. Ben de burayı gördüğüm zaman beğendim. Yani şehrin ortasında normal bir köy gibi değil ama olsun. Yine de hayvanlarım içinde bir şekilde mutlu olmaya çalışıyor. Ben de onları elimden geldiğince mutlu etmeye çalışıyorum. Şu anlık anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım ilk videomu beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.